Evet arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle Brookhaven'a gelen yeni güncelleme göstereceğim arkadaşlar. Vay, ileride Bugatti Veyron var. <clears throat> Arkadaşlar e, ilk olarak size şöyle bir evimi ve işimi göstereceğim arkadaşlar. E, Brookhaven'da yani dediniz ki Brookhaven çeker misiniz? Ben de sizler için çekiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada biraz hastayım. Hala devam ediyor hastalığım. Biraz başım falan ağrıyor. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar e, bugün size yeni gelen güncelleme göstereceğim arkadaşlar. Ama göstermeden önce arkadaşlar videomuza beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir garajımızın kapısını açalım. Ah, içeri girek ya, araba araba çizilmesin. Yeni aldım arkadaşlar bu arabayı da. Kapansın. Kapanmıyor. Heh, kapandı. Tamam. Şimdi şöyle bir evimize girelim. Kendi evime giremiyorum. Allah Allah. Kendi evime giremiyorum ya. Heh, girdim. Arkadaşlar şurada şöyle güzel bir şöminemiz var. Ama oyun biraz kasıyor. Şöyle yakıyorum arkadaşlar. Geliyorum böyle ısınıyorum. Burası zaten ga- garaj mı? Yok. Burası arkadaşlar bizim misafir odası. Çocuk odası da denilebilir. Burası da garaj. Allah. Hı. Burası garaj arkadaşlar. Şöyle kapılara kapı, garajın kapısı açılıp kapanıyor işte. Böyle bir garaj. İşte e, sonra evimin üst katı falan var. <clears throat> Arkadaşlar buraya geliyorum böyle. E, elimi yıkıyorum. Virüs var arkadaşlar. Geliyorum şuraya tuvaletimi yapıyorum. Arkadaşlar banyo yapıyorum ben burada. Oh oh yıkanalım biraz ya. Terlemişim. Arkadaşlar ondan sonra başka bir şey var mı gösterecek? Benim odam nerede? Arkadaşlar burası da benim odam. Şöyle yatıyorum burada. Çok rahattır arkadaşlar yatağım. Bir de oyuncu bilgisayarım var burada. Oturuyorum işte bilgisayarımla oynuyorum. Çık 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 çık. Tuşlar kırılacak ya. Ondan sonra böyle yine geliyorum. Aşağı iniyorum falan. İşte öyle bir hayatım var. Arkadaşlar şimdi size yeni gelen yat güncel ana ama arkadaşlar ilk önce bahçeyi unuttum göstermeyi size. Arkadaşlar geliyorsunuz böyle. Oturuyorsunuz. Oh, renk de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela mor yapalım, yeşil yapalım, kırmızı falan yapalım. Güzel oyun yani. Şimdi size yeni gelen yat güncellemesini göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl bir şansım var ya, tekerleğim buraya sıkışmış. Heh, açılıyor. Tam tekerleğim oraya sıkışmış ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yat güncellemesi de nerede ki? Bulana kadar akşam olacak. Neredeysin yat güncellemesi? Arkadaşlar belki Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce küçük bir sorun oldu arkadaşlar. Arkadaşlar e, güncellemeyi göstermeden önce biraz zıplamak istedim. Allah uzaya çıktım ya. Azıcık zıplayayım demiştim. Oh be, su varmış be, serinledik be. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Belki e, bir beş altı gün video getiremeyebilirim. Yani telefonda küçük bir sorun var. Kayamadık ya. Kayamıyorum ya. Allah'ım bu nasıl kaymaktır ya. Oh be, ama deniz güzel he. Havuz yani güzel. Şurada saçma. Oha. Arkadaşlar yat güncellemesini gördüm arkadaşlar orada. Allah'a şükür buldum. Oh be. Sonunda buldum. Arkadaşlar ben size söylemiştim az önce arkadaşlar. Telefonda sorun var arkadaşlar. Yüzerek şimdi yata gidiyorum. Hoppa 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 da cuppa. Arkadaşlar buraya bakmak ücretsiz galiba. Robux mu Bursa'sı da yok. Arkadaşlar ya bu yat bizim, bizim herkes girebiliyor. Arkadaşlar böyle oturuyorum böyle. Bazen burada da oturuyorum. Her türlü oturuyorum arkadaşlar. Burada e, yoga falan yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şurada oturup arkadaşlarla yemek yiyoruz. Ee, şuraya geliyoruz böyle e, arkadaşlara kola veriyoruz. Burası nereymiş? Burası da bizim gizli bölme, gizli bölgemiz arkadaşlar. Burada pizza falan yiyoruz. Şurada oturuyoruz yine böyle. Dolabımız var. İçinde dondurma var. Dondurma yiyek azıcık. Canımız kaç gündür dondurma çekiyor ya. Allah buraya sıkıştım galiba. Çıkamıyorum. Heh. Şöyle arkadaşlar dondurmamı yiyeyim. Şuraya bir oturayım. Oh be, dondurma güzeldi ha. Arkadaşlar buraya da böyle oturuyorum. Sonra buradan çıkıyorum. Burada güneşleniyorum ama şu an hava karanlık. Burada da güneşlenebiliyorum. Allah güneşlenemedim. Arkadaşlar işte böyle güneşleniyorum burada da. Arkadaşlar burada bir de e, burada oturuluyor. Allah tipime bakıyor. Şöyle şömine açılıyor falan.
Ama bu nasıl oturuş ya? Her yerde mi acaba böyle? Evet. Yok, her yerde farklı. Allah'ım ya. Gemi yanacak şimdi. Vay. Arkadaşlar şimdi sıra geldi sizlere işimi göstereceğim arkadaşlar. Bir gidelim. Size işimi göstereyim arkadaşlar. Ee, gidene kadar da anlatayım. Arkadaşlar şimdi e, yaşların maaşına para falan koyuyoruz arkadaşlar. Bankada çalışıyorum. İnsanlara parasını ödüyorum falan işte. Şimdi zaten göreceksiniz. Gidelim. Gidiyoruz. Arkadaşlar burada, bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani ben de serilerin devamını getirmeye çalışacağız arkadaşlar. İş yerim nerede ki benim ya? İş yerimi daha bilmiyorum. Burada değil. Nerede ki? Bulamadım. İş yerimi bulamıyorum daha ya. Ha, burada. Ben arkadaşlar bankada çalışıyorum. Dondurmamı hala bitiremedim ya. Şöyle arabayı koyak. Dondurmamızı da azıcık yiyek. Çünkü bankada dondurma yemek yasak. Arkadaşlar oturuyorum. Yaşlıların maaşına işte yardım ediyorum falan. Çık çık çık. Aynı anda dondurmamı da yiyeyim. Heh. Arkadaşlar ondan sonra burada bir kart var. O kartı alıyorsunuz. Böyle. Geliyorsunuz, açıyorsunuz. İşte bu kasayı kimse açamaz arkadaşlar. Açılmıyor. Bir tek patlatınca açılıyor. Ondan sonra arkadaşlar şuradan çanta kısmına geliyorsunuz. Ee, orada ne vardı ya? Kaybettim. Arkadaşlar orada bir tane mavi kart var. Onu alıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Para çekiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bu parayı alıyorsunuz. Saçıyorsunuz arkadaşlar. Etrafa saçıyorsunuz parayı. İşte böyle çılgın bir oyun. Parayı her türlü etrafa saçıyorum. Ondan sonra arkadaşlar tekrar bu kapı açalım. Ama hayat güzel ya burada. O, bu ne? Sanki burada Allah içeri girdim. Bu ne? Allah arkadaşlar bu ne? Bir yere girdim. Arkadaşlar bu oyunda gizli bölmelerden biri galiba. Vay. Ne garip. Arkadaşlar burada lambaya dokunmanız gerekiyor gizli bölmeyi açmak için. Vay, bizim bankayı soyacaklar herhalde. O her şeyi buradan kontrol ediyorlar arkadaşlar. Polis kameralarından. Vay. Hemen polisi aramalıyım. Çıkıp hemen polisi arayacağım arkadaşlar. Ama nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar kaçmaya çalışıyorum. O arada çantadan telefonu bakayım. Telefon nerede? Çıkamıyorum. Buradan mı kaldım? Allah bu ne? Oy arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar şimdi hemen polisi arayacağım. Arkadaşlar içimiz rahat, bankamızı kurtardık arkadaşlar. Polisler aldı götürdü arkadaşlar hırsızları. Kurt temizlemeci arkadaşlar bizim bankayı soymaya çalışıyormuş arkadaşlar. Vay yaramaz kurt temizlemeci vay. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Bugün sizlerle yeni gelen güncellemeleri, evimi, arabamı ve arkadaşlar işimi gösterdim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.